Değerli hemşerilerim merhaba. Bir çekilişle karşınızdayız. Bu çekilişimizde katıldığınız zaman 5 paket siron, 1 kilo pestil köme kazanacaksınız. Bir kişi kazanıyor. Yapmanız gereken çok basit. YouTube'da açmış olduğumuz Gümüşhane Yöresi kanalımıza abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra en az 4 arkadaşınızı daha abone yapıyorsunuz. Abone yaptığınız arkadaşlarınızın isimlerini bu videonun yorum kısmına ekliyorsunuz. Bizler 4 gün sürecek bu yarışmanın sonunda yorum kısmına eklenenlerin arasından seçilecek bir hemşerimize, bir kişiye 5 paket siron, 1 kilo pestil kömeyi hediye edeceğiz. Sironlarımız Gümüşhane Doğan Siron'dan, pestil kömemiz Sultan Pestil'den hediyelerimiz olacaktır. Evet, acele ediyoruz. Tekrar ediyorum. Kendiniz abone oluyorsunuz. 4 arkadaşınızı daha abone yapıyorsunuz. Bu videonun yorum kısmına ekliyorsunuz. Yarışmamız başladı. Buyurun bakalım.